Arkadaşlar bakın Fanny bayağı bir bozulmuş. Bug'dan sanırım böyle bir yani nerf falan gelmedi. Ekran ışınlanır gibi oluyor. Yani tamamen göz bozan bir şey bu. Hiç hoş değil. Başka yer oynayacağız artık. Herkese merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden sağ olun. Bugün arkadaşlar 2 girdik. Edit'le birlikte yani Katana ile birlikte 2'yiz. Ya Fanny oynayacağım arkadaşlar ama o bir bug dediğim gibi güncellemede bir arıza olmuş muhtemelen. Öyle kalacak değil Fanny. Düzelinceye kadar o yüzden başka hero oynayacağım.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Belki 3 gün belki 4 gün, hatta güzel tepkiler alırsa bazı günler sadece başka hero atacağım.
Hepsini ez ve geç.
Video başlattım mı diye korktum vallahi bir anda, boşa konuşmuş olmayalım. Evet, Granger oynadığım bir hero değil arkadaşlar. Asla oynadığım bir hero değil ama çok güzel bir hero. Yalana gerek yok. Bakacağız artık. Yani ultimde hatalar olabilir oynamadığım için ama alışırız ya 5-10 dakikaya. Şöyle bir alalım bakalım redimizi. Tamam, onu da keseriz. Ormanlar gayet hızlı dönüyor abi. Şöyle hemen bunu da alalım. Ondan sonra Akdeniz'e gidelim. Dikkatli oynayalım arkadaşlar. ADC sonunda patküt avlanabiliriz. Karşının dolaşımı Hilda bu arada.
Savaşlarda ay gibi yükselir ve batar.
Yani olmaz değil. O yüzden bizimki de edit aldı arkadaşlar. Hantal tanklar yok diye. Vallahi Akdeniz'i kaptırmasak güzel olur. Çok güzel, tamam. Hemen şu blue buff'ımı da alalım.
Kabuslarımda sürekli yıldızlı bir gece gökyüzü görüyorum.
Sakin sakin oynayalım şöyle bir geriden. Kastığımız zaman gerçekten hasarımız çok fazla arkadaşlar. İlk item avcı darbesi çıkacağım. İkinci item 7 deniz. Yani farklı hero da sizlere iyi gelir bence.
Korkular uçurmadığı sürece ebedi barışa ulaşılamaz.
Tamam. Evet, üst tarafa doğru bir genge gidebiliriz. Ultim falan açılmadı ama keseriz arkadaşlar. Zırh ayakkabısı çıkacağım. Zırh vuran fazla hero var karşıda. Kestik kestik bunu bu arada. Çok açıldı. Hadi bakayım. Güzel, ilk kanı aldım abi. Çok iyi oldu. Hemen şu yengeci de alalım buradan. Turtle görevlerini yaparız arkadaşlar.
Buradaki kimseye güvenilmez.
Şunları falan alalım. Kasılalım hızlı hızlı seri seri. Bayağı gankli oynamayı düşünüyorum bu el. Bana tek sıkıntı yaratabilecek şu an Silvana var. Tuttuğu anda ölüyoruz. Dur bakayım. Yeni Nana bu arada güncellemede bayağı güzel olmuş.
Her şeyi ithal edip
Oo, kes bunu kes. Yani kes derken vur. <laughs> Kesemeyiz de. Geldi lan, bu ne yapıyor? Aha, bu ölecek. Hadi hadi at şu ultiyi.
Şu merminin tadına bak.
Vur şunu. Lan şunu ye bari. Yedi onu. Yedi onu arkadaşlar. Canı çok az, vurun. Vururlar ya. Güzel. Tamam. Şuradan da birazcık dürtelim. Sonra Turtle'a dönelim. Dön Turtle'a gel.
Onlar insan değil. Hepsi birer yaşayan köpek.
Çok güzel başladık. 2-1 ama bizimkiler de kill verdi bir tane. O da alacak artık. Yapacak bir şey yok. Şuna da bir yandan vuruyorum. Bizimkiler çünkü kesecek. Ben de asist alayım. <laughs> Şöyle vurduk ama pençeyi geç attı. Niye bilmiyorum. Yeni güncellemede biraz lag var sanırım arkadaşlar. Pençeyi ben bastım. Turtle öldükten sonra attı. Bayağı bir saniye sonra gitti yani. Neyse, redimizi alalım, blue'umuzu alalım. Avcı darbesini de bir ilk önerilen yapalım.
Yeni Nana gerçekten can yakıyor. Yalnız şaka maka arkadaşlar. Az önce de geldi karşıya ve bilmiyorum hasar artmış gibi de geliyor bana bir yandan.
Silahım hayaletler için bir sığınak.
Bakalım sevgilimle girer bir o oynarken bakarız. Kes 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 kes.
Kalbimi yükselir ve batar.
Tamam güzel. Şunu da alalım hadi. <laughs> Sonra Moskova dönelim. Moskova'yı keselim. Gank yedi. Sen de dur geliyorum. Hemen yetişiriz yetişiriz ölmesin. Hilda burada arkadaşlar.
Nefret her şeyi bir kara delik gibi yutar.
Beni sıkıştıracak. Oho bu çok hızlı koşuyor. Baksana yakalayamıyoruz ki. Bayağı vurdum ama bayağı vurdum. Pençemi attım.
Silahım hayaletler için bir sığınak.
Kayacak. Tamam çok güzel abi kestik. Şunu da şunu da şunu da şunu da. Ulan itti be. Tamam güzel. Ultiyle yakalarız.
İsabet.
Aa gitti tamam. <laughs> Ölmeseydi ultimi patlatırdık arkadaşlar da yapacak bir şey yok. Hemen şuraları da alalım. Şuradan bir gold alabiliriz. İtem çıkarız en azından. Cebe doldur doldur doldur. Oo, kebap kebap kebap.
Yaşayan kötülük.
Kuleyi de açalım. Vur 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 vur. Tamam çok temiz abi. Kule vermedik kule aldık. Yalnız alt taraf düşüyor. Bekleyelim mi? Ya gel gidelim. Geri geliriz buraya. Zaten bu kuleyi yardık arkadaşlar. Yedi denizde çıkalım. Güzel düz vuruşlar oluyor. Oo kesti. Gel. Dal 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 dal. Çabuk lan. Abi o kadar hızlı koşuyor ki. Yakalamak imkansız yani. Onu biraz zor keseceğiz belli. Aha. Şu tarafa kay. <laughs> O kadar zorlanır mı lan? Aramıza niye atladın? Ne bu güvence? Gel. Turtle alalım. Burada zorlayacaklar bizi. Silvana'nın ultisi var mı? Attı evet o tarafa. Çok güzel. Bu beni zorlayacak anlaşılan. Tamam bizimkiler burada. Şöyle parça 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 parça. Dikkat. Umarım bu sefer pençeyi erken atarsın diyeceğim de bu beni kovalayacak ya. Allah Allah şunu bakayım. Al şunu da. Al şunu da. Kes bunu. Güzel. At pençe. Ne oldu lan? Turtle gitti. Neyse. Sıkıntı değil abi. Sıkıntı değil.
Korkular aşılmadan
En azından burayı yardık. Ama 8-7.
barışa uğraşılamaz.
ADC de düştü şimdi bak. Bir yandan eşitliyor karşı takım. Neyse şunları alalım. Olsun. Benim durumum gayet iyi. 1-0-6. Gold'ları her yerden dızladık abi. Şu turtle çaldırmasak çok iyi olur da ne yapıyorsun lan?
Yıldızlı bir gece gökyüzü görüyorum.
Biraz kardeşim yani düz vuruş alıp ne yaptın? AFK mı kaldın?
Silahım hayaletler için bir sığınak.
Ne yaptın? Allah aşkına pençemi attırma bana. Neyse sıkıntı yok. Kötü oldu. Bayağı kötü oldu ama bir dahakini alırız artık. Nana midde.
Nefret her şeyi bir kara delik gibi yutar.
Nana'yı dur bakayım. Şöyle yavaştan bir yanaşalım. Kes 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 kes. Güzel. Şuna da. Bunu kesemeyiz artık. Deli gibi koşuyor baksana. <laughs> Vuralım ama dürtelim. Bayağı vurduk.
Sağ sol yapma. Sağ sol yapma. La oğlum ultisini kontrol edemedim vallahi. <laughs> Bu sefer kontrol yönünü veremedim arkadaşlar.
Kimse güvenimi hak
Biraz hızlı hızlı atayım kaçmadan dedim. O yüzden aceleye gelince maalesef kötü oldu.
Üzgünüm dostum.
Neyse gel.
Her mermimin tarifesi seçildi.
Hazır mid burada değilken buranın minyonlarını da aldık. Alt tarafa bir desteğe gideyim ben bir yavaştan. Geldim geldim geldim. Şunu al. Güzel. Lan bunun da canı çok az. Al şunu da güzel. Lan oha bunun ultisi daha varmış ya. Bir de öldükten sonra bunun ultisi iptal olmuyor muydu ya? Ben öyle hatırlıyorum. Yanlış hatırladım sanırım. Tüh. Yani 3-1, 3-1, 2 ADC 3-1'iz arkadaşlar. Granger orman güzel oluyor ya. Bitmeyen savaşta çıkalım. Gerçek hasarın tadına varalım arkadaşlar. O ölmez ki. Baksana şimdi oradan yarar kaşar gider.
Kabuslarımda sürekli yıldızlı bir gece görüyorum.
<laughs> Şu redimi ben bir alayım artık. Alt tarafta gerçekten kule altında kalmam bayağı bir can sıkıcı oldu. Fanny 1-2 güne düzelir arkadaşlar. Gene çekeriz. Tabii ki de Fanny kanalıyız. Onda problem yok ama o şekildeki bir Fanny'yi ben oynamak istemiyorum. Gerçekten çok bozulmuş. Ve aşırı derecede rahatsız ediyor beni. Zevk alamıyorum yani. Tamam. Turtle var. Şunları şöyle bir kovalayalım. Ne oldu lan hemen?
Tam isabet.
Gel. Gel.
Savaşlarda
Dur dur. Dikkat dikkat dikkat. Şundan skill'leri yemeyelim. 10 numara 5 yıldız. Hemen Turtle'a dön. Hilda'yı görüyorum küçük haritadan. Ama buraya gelip de bunu çalacak kadar değildir bence.
onlar insan değil.
La atsana bak yine bak geriye sarın bakın bak. Pençeye basıyorum basıyorum atmıyor arkadaşlar. Bastığım da gözüktü. 2 kere 3 kere bastım. Üçüncü de attı. İşte ondan bahsediyorum. Bu güncellemeden sonra oldu.
Nefret her şeyi bir kara delik gibi yutar.
Yalnız ne gold kastık be. Vallahi şu Silvana yalnız uyuzuma gitti benim. Onun ultisine hiçbir şekilde yakalanmamam <laughs> lazım. Önden gidin.
Korkular aşılmadığı ebedi barışa ulaşılamaz.
Tamam çok güzel. İntikamımızı da almış olduk. Şunları hemen alayım. Sağdan soldan nereden parçacık bulduk, minyon bulduk, gold bulduk. Hepsini alacağım abi.
Buradaki kimse güvenimi hak.
Şöyle dürtün birazcık ya. Denk geldi. Vah be. Şöyle sana da bunu vuralım. Hiç canı gitmedi ki.
Silahım hayaletler için bir sığınak.
Dur. Burayı dikkatli oynayalım abi. Ne oldu lan Nana'nın kedisine? Kayboldu. Hilda bizi kışkırtıyor. O kadar hızlı koşuyor ki yani kimse yakalayamıyor.
Aşılmadığı sürece ebedi barışa ulaşılamaz.
Bunlar açılmayacaklar. Anlaşılan o ki biz Lord'u bekleyeceğiz. Dikkatli ol, dikkatli ol. Nana'nın hasarı gördünüz. Oo yine yakalandık. Yine yakalandık. Vallahi arkadaşlar. Ya bu Silvana'dan ne çektik ya? Silvana beni ultilemeseydi kaçardım bu arada. Pençemi de attım. Hareket hızıyla, kaymayla uçar giderdik ama.
Hepimizi düşürdüler arkadaşlar da. Bir dediğim gibi internette bir sıkıntım var. Lag mı var ben çözemedim. 6-2 yine de MVP'lik bizde. Sıkıntı yok. Daha dikkatli oynar Silvana'ya karşı bir dahaki sefer. Kul olarak öndeyiz. Oyunu kaybetmeyelim boş yere.
Buradaki kimse güvenimi hak etmiyor.
Evet şöyle bir gelelim bakalım. Valla Fanny her zaman çekmek de çok istemiyorum arkadaşlar zaten. Açık söyleyeyim bunu. Bazen böyle farklı hero'lar çekmek istiyorum. Hani karma kanala dönmek istiyorum yavaştan yani.
Yıldızlı bir gece
Bu da bir gerçektir. Şuradan ultiyi yetiştirebilir miyim? Vuruyoruz ama atıyoruz bir şeyler. <laughs> Lord oldu Turtle. Aha canı çok az. Al lan bunu bakayım. Of çok güzel vurdum.
Seçildi.
Şuna dikkat, şuna dikkat. Dairot sıkıntı arkadaşlar. Çok vuruyor lan. Öl hadi. Allah Allah. Yine kestiler bak bizi lan. 7-3 olduk. Ama XP'miz 1-5 kardeşim, olmaz ki böyle. Nereden geliyorsunuz bu lige? Ne yapıyorsunuz ben anlamadım ki. Güzel, güzel, güzel ama pasifi varmış. Şunu bir kessek bir rahatlayacağım ben de de. Yine bak kurtuldu. <laughs> Yine kurtuldu. Zırt delmeye çıkacağız abi Hilda için. Güzel, güzel, helal. İyi, Vex biliyor en azından.
Kabuslarımda sürekli yıldızlı bir gece gökyüzü görüyorum.
XP'miz çok kötü ama. 1-5. Neyse bakalım. Taşımaya çalışacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şuraları alalım hemen. Geri düşmeyelim. Yetişirim bir de.
Birer yaşayan kötülük.
Sakin ol. Sakin. Hemen tut burayı. Elim daha yeni alışıyor Granger'a. Dur bakalım. Gitti buradan. Bunu boşuna kovalıyoruz da. Ne bileyim yine de gıcık olduğum için kovalıyorum. Adam baksana bizi oynatıyor. <laughs> Nereden kaçtı gitti bak. Oğlum Nana gitti üstü yarıyor lan. Ne alaka?
Kodlar açılmadığı sürece ebedi barışa ulaşılamaz.
Gel. Gel Moskova. Gelmeyecek evet. Neyse şunu keselim.
Savaşlar
Evet savaş çıktı. Uzaktan uzaktan dikkatli olayım. Şöyle vuralım. Kimseyi düşüremedik. Lan Hilda ne yapıyorsun oğlum sen lan? <laughs> Allah Allah.
her şeyi bir kara delik gibi yutar.
Dur. Dur. Şöyle birazcık kışkırtalım arkadaşlar. Dikkat. Hilda'ya dikkat.
Yükselir.
Kuleyle keseriz onu anca bu şekilde. Bu ne yapıyor? Aynen kardeşim. Aynen. Sakin olalım. Sakinliğini koru lan. Sakin olamıyorsunuz hiç. Silvana sol tarafta sanki arkadaşlar. Oo lan bu ne? Lan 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 lan. Lan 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 Silvana lan. Of la oğlum. Lan herkes bir yerden bir şey atıyor. Dört bir yanım çevrili. Gelecek mi? Geldi lan valla. Oha abi baksana.
Yok, el sıkıntıya gitti oğlum. Ne güzel önde gidiyorduk lan. 22'ye 19 olduk. Alo, kendinize gelin birazcık. Şu redimizi bir alalım. Kendimize bir gelelim arkadaşlar artık yavaştan.
Hak.
Biraz daha dikkatli oynayacağız anlaşılan. Çünkü biraz rahat oynayalım dedik. Buna izin vermediler. Ölme, ölme. Şöyle yapacağım gelmesinler diye de yok. Hadi lan, hadi lan. <laughs> Allah Allah. <laughs> Güzel güzel. Bende kaldığı da iyi oluyor killerin. Şu itemleri ben bir hızlı bir tamamlayayım da.
Onlar insan değil.
Karşıda öyle kolay ölen hero'lar yok. Tamam, güzel. Onu bir tutsan keseceğiz de. Baret vallahi niye Baret saldım ben de anlam veremedim yani. Barat mısın? <laughs> Baret misin?
Silahım hayaletler için bir sığınak.
<laughs> Hilda'ya bak. Üstü yarıyor. Ama Clint tutar zaten, o yüzden gitmiyorum da. Edith de doğacak. Orayı tutarlar beraber ya. Bunlar zaten burada kesemeyiz.
Savaşlar da ay gibi yükselir ve batar.
Biz de boşa zorluyoruz. Tut lan o kule gitmesin hadi lan. İyi, kule gitmedi arkadaşlar. Şurayı da ben tutacağım. Şöyle şuralara pençemi de atayım mı? At gitsin.
Her mermimin tanesi seçildi.
Kule hasar yiyor yoksa. Oradaki savaşa bir dahil olabilirsem keseriz orayı. Şöyle bir destek çıkalım önden. Oy, 10 numara 5 yıldız. Hemen şurayı da tutsak iyi güzel olacak da tutamadık. Dairut yavaştan bize yaklaşıyor sol çimlerden. Çok fazla açılamam. Şunu gizlice alayım.
Nefret her şeyi bir kara delik gibi yutar.
O üstte de birisi var. Geldi. Geldi, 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 geldi. O kadar da fazla vurdu ki. Ama ben de yapıştırdım arkadaşlar Q'yu ve kestirdik. Yani değdi mi kardeşim? Vallahi değmedi şu yaptığın. 8-4 o da kasmış. Güzel sıkıştırdı duvara. Neyse. Dairut arkada kes. Güzel gitti gitti gitti. <laughs> Çok komik bir ölümdü bence. Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Buradaki kimseye güvenime hak.
Dur. Dur. O da gitti bak. Oğlum orada base mi attın sen? Ne yaptın gerçekten? Ay ay. İyi, Bloom almamışlar.
Silahım hayaletler için bir sığınak.
Ya tank itemi ölümsüzlük falan çıkmak istemiyorum şimdi, açık söyleyeyim. Güzel, arkadakine güzel vurdum lan bu arada. Kes bunu. Oo tamam tamam, hadi bakayım. Ne oldu lan? Düdük.
Arkadaşlar satmayın artık bak.
Portalların açılmadığı sürece ebedi barışa ulaşılamaz.
Barits'e de uymak istemiyorum. Silvanna burada. Dairot da arkada. Sıkıştıracaklar beni. Ultiyi dojladım vallahi güzel bir şekilde. Taktı bana kafayı, taktı. Normal tabi.
Üzgünüm dostum.
Hem ADC hem ormanım.
Her merminin talihlisi seçildi.
Yakalarsanız güzel olur. Tamam güzel. Dikkat dikkat. Üçünü de yedirdim.
Kabuslarımda yıldızlı bir gece gökyüzü görüyorum.
Sonra da güzel kritik vurdu. Gel. Gel orada gel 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 gel.
Onlar insan değil.
Bu fırsatı bir daha yakalayamayabiliriz. Çünkü rakip kastı ve güzel oynuyorlar artık. Bizde de bir tane feeder var. Barit. Aa, Hilda düştü lan. Hayret, nasıl düştü o? Şunları alacağım arkadaşlar. Vallahi ne buldum. Oğlum aa bak bu yere düşüyordu artık ha. Bu da değişti. Çok değişti oyun çok. Lord da buradan geliyor. Moskova ne yapıyorsun?
Şu mermi.
Şöyle bir destek destek destek. Güzel vuruyoruz. Güzel vuruyoruz. Al bakayım şunu da. Hadi bakayım. Abi Granger ne bileyim bence gerçekten güçlü. Hiç oynamıyorum ama. <laughs> Güzel abi, onu da kestik. Elim alıştı bence ya şimdi. Bunu alacağım. Canım yok zaten, hem can doldururum. İyi güzel. Güzel de can doldurduk arkadaşlar. Küçüğünü bırakalım. Şöyle yapacağım. Zaten bitiremeyeceğiz. Gideyim kendi blue'umu da alayım. En azından kasılayım.
Talihlisi seçildi.
Kimse yok zaten salacak. İyi, canı fullledik.
Silahım hayaletler için bir sığınak.
Ya şuraları da alalım. Gelecek TF'ye kadar mecbur bunları silip süpürüyorum. Hiçbir orman bırakmadım şu an. Şunu da ver abi. Oo, tüm harita bizde.
Onlar insan değil. Hepsi birer yaşayan köpek.
Pençemi atmaya gerek kalmadı. Şunu kestik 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 kestik. Hadi bakayım. Gelecek gelecek. Mecbur önden geleceğim. Arkadan da geliyor çünkü Nana sıkıştıracaklardı yoksa güzel kaçtım. Aha geldi ama. Evet arkadaşlar. Maalesef çok güzel bir şekilde yine yakaladılar bizi. Takımda şimdi niye bu haldeyiz? Beni doğru düzgün koruyacak tank yok kardeşim. Maalesef ki yapacağımız bir şey yok o yüzden. İyi kestiler onu. 15 tane kill aldık ama çok da fazla bir şey yaramıyor bu. Hilda'yı da unutmayın. İyi, kule açıldı arkadaşlar. Minyonlarımız büyüyecek. Alttan ve ortadan. Ama Hilda da kule açmaya oynuyor. Bakın üst kulemizin canı kalmadı pek.
Tut orayı Clint. Geliyorum ben de hemen.
Her şeyi bir kara delik gibi yutar.
Ve yine kaçıyor. Yakalayamayacağız ki. Hadi kestiniz lan onu. Ben redime gidiyorum. Boşuna gelmeyeceğim vallahi ona. Çok hızlı koşuyor.
Savaşlarda ay gibi yükselir ve batar.
Şuranı tutalım. Ya neredeyse full item olacağım. Az kaldı da. Bu oyun zor. Benden demesi. Aa, bayağı vurdular. Şu tarafa kaçıyorlar. Burada da var muhtemelen. Şöyle, şöyle, şöyle. Kes bunu.
Silahım hayaletler için bir sığınak.
Kestik. Tamam. Güzel. Güzel abi. Vallahi gidiyorduk. Vallahi gittim zannettim. Hatta gidiyorum dedim yani ama yok.
Hepsi birer yaşayan.
Gel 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 gel. Hazır ormanları yok. Çok da hızlı kesiyoruz bu arada. 2 ADC. Tamam. Hemen arkadaşlar şu Hilda ölmeyecek yine, buradan bizi rahatsız edecek belli. Baksana hiçbir şekilde vuramıyoruz ki.
Nefret her şeyi bir kara delik gibi yutar.
Full tank kasıyor. Hasar da kasmıyor. O da bize vuramıyor. Silvana'ya dikkat. En tehlikelisi şu an o. Clint atladı vallahi. Geldim, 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 geldim. Al şunu da. Üçünü de yedi. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Şurada. <laughs> Yat bakalım. Evet, Barret yine öldü arkadaşlar. Şaşırdık mı? Tabii ki de hayır. Hemen buraları itelim. Kulelerimiz rahat olsun.
Buradaki kimse güvenimi hak etmiyor.
Arkadaşlar videoya destek için beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın ki keşfetimiz bizim de yavaş yavaş açılsın. Boşa video çekmiş olmayalım. O yüzden iyi olur bir beğeni. Vallahi uzaklaştılar. Lord'u da tuttular. Şunu alacağım arkadaşlar.
Savaşlarda ay gibi
Şöyle küçüğünü de bırakalım.
batar.
Dairot buff alamasın. Şöyle vurduk ama kaçıyor. Yakalarız yakalarız. Gel lan buraya. Hadi bakalım. O kadar açılırsan ölürsün. Ne işin var senin burada?
Nefret her şeyi bir kara delik gibi yutar.
Çok saçma bir dağılım yapıyor bizimkiler. Saçma sapan hareketler yapıyor. Ne yapıyorsunuz oğlum? Katana da bugün bir bence orada sattı. Hiç gerek yoktu orada durmana.
Savaşlarda ay gibi yükselir ve batar.
Abi şununla uğraşmak istemiyorum. Vallahi uğraşmak istemiyorum. Baksana. Bu bizi güzel oyalıyor. Onu takmamamız lazım ama.
Silahım hayaletler için
Kalabalık dolunca keseriz diye ümit ediyorum. Sıkıştır bakayım. Yine çıkıyor. Her türlü çıkıyor ya. Oğlum bizim minyonlar çok önde. Tutmaya biri gidiyordur elbette.
merminin tadına bak.
Şurada mı? Neredesin lan? Şurada mı? Yok. O gitmiş, minyon tutmaya gitmiş.
El çetin geçiyor yalnız. Action'lı. Biz Lord'a kaldık. Niye açıldı bunlar oğlum? Ne yapıyorsunuz lan?
Hepsi birer yaşayan kötülük.
Pasifine güvendi. Şunu kes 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 kes. Güzel. Yalnız benim bir mermi geldiği zaman var ya harbiden zıbartıyor. Lord'a daha var.
Savaş büyüsü hazır.
Tam isabet.
Şöyle şöyle şöyle. Kuleye vursak bitiremiyoruz. Arkadan geldi arkadan. <laughs> İyi, bizimkiler stunlıyor, bir şeyler yapıyor abi de. Yine kaçıyor bak bu.
Lord'a saldır.
Bence Lord'a dalalım ya. Boşa burayı zorlayacağız.
Savaşlar da ay gibi yükselir ve batar.
Yürü lan. Gelip dönebilir bana.
Korkular aşılmadığı sürece barış
Atladı. <laughs> Gelin lan şuraya. Aha vallahi geri döndü.
Katledildi.
Şuradan bir can dolduralım.
Üzgünüm dostum. Her merminin tarihi.
Bitiremeyeceğiz ki arkadaşlar. Boşa şu anda itiyoruz ve zorluyoruz.
Şu merminin tadına bak.
Takım arkadaşın katledildi.
İki tane ölümüz var. Lord'u da alamayız artık. Üçüncü ölü de yolda. Aa, Silvana düştü. Üçüncü ölümümüz de oldu evet. Yani siz hak etmiyorsunuz pek kazanmayı da. Bakma işte. İyi buff'ımı çaldırmadık.
Onlar insan değil. Hepsi birer yaşayan kötülük.
Lord'a dalmayacaklar herhalde arkadaşlar. Güvenemediler.
Geri çekil. Anlaşıldı.
Aslında dalsalar keserler. Niye dalmıyorlar?
Silahım hayaletler için bir sığınak.
Bence Lord'a dalıyorlar. Evet, Lord'a dalıyorlar. ADC olduğum için oraya kadar imkan yok, uçamam.
Kabuslarımda tam isabet.
Ulti ile deneyeceğim de önümü de güzel kesiyor çocuk. Lord gitti arkadaşlar. Lord'u savunmaya geçeceğiz. Şurayı hemen biteyim. Oyun risklendi şimdi bak. Ya Hilda çok tilt etti bizi.
Nefret her şeyi bir kara delik gibi yutar.
Sakın düşmeyin, Lord geliyor. Abi şunu kessek vallahi iyi olacak artık ya. <laughs> Ne kadar gıcık, doğru değil mi?
Onlar insan değil.
Yine geldi bana atladı bak.
Hepsi birer yaşayan kötülük.
Tehlike, tehlike, tehlike. Çık, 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 çık. Şöyle ultiyi atacağım uzaktan uzaktan. Çık abi çık. Hilda geliyor bak. Geri çık. Aha ışınlanacak. Işınlandı, o tarafa kaydı hemen. Lord'u buradan tutmamız lazım. Şöyle koruyacağım. Hadi bakayım. Güzel. Yaklaşanın canı yanıyor arkadaşlar bize de.
Silahım hayaletler için
Ama şu Lord'u verdiğimiz çok kötü oldu işte. Aniden bizimkiler düşünce.
Kuleniz yıkıldı.
Barits'e uymak da istemiyorum. Dediğim gibi de ölmesin diye de uğraşıyorum yani. Ama biz de uğraşmayacak.
Savaşlar da ay gibi yükselir ve batar.
Tilt ediyor sadece. Blue buff'ımı alıyorlar ama şöyle atacağım o yüzden rastgele. Evet, birisi alıyor.
Nefret her şeyi bir kara delik gibi yutar.
Abi o kadar taradım. Kimi adamın canı bile gitmemiş ya.
Seri katile bağladı.
Ne var lan? Ne var lan? Seni düşürürüm oğlum ben. <laughs> Güzel. Güzel. Hemen bir canımı doldurayım hazır buradayken.
Üst kuleni saldırı altında.
Moskova üstü yarıyor. Vallahi gideceğiz bence ya.
Aşılmadığı sürece barışa ulaşılamaz.
Tabii ne olur belli olmaz ama. Redim duruyor mu? Duruyor.
Buradaki kimse güvenimi hak etmiyor.
Moskova midi tutuyor. Buralarda kimse yok. Bloom'a da bir bakacağım. Gitmiştir ama bence ışığını söndürelim bari. Aa gitmemiş lan, duruyor. Allah Allah.
Üzgünüm dostum, her merminin talihlisi seçildi.
Hayret valla. Alt tarafta ne kadar çok doldu şey. Şu kareler var ya, küçük kareler. <laughs>
Silahım hayaletler için bir sığınak.
Onunla valla bizim takım da onunla uğraşıyor hep. Ha, skill'lerini hep ona atıyorlar. Hilda yani rahatlıkla kandırıyor. Gelin şunu hızlıca alalım. Hazır Silvana yok. Dairot yok. Gel abi gel. Paris'le uğraşıyor onlar da hiç. Ruhlar duymuyor. Geldi. Geldi Moskova. Bana odaklanacak. Şöyle kaydım size doğru. Ya Lord'a odaklanmaya çalışıyorum.
Korkular aşılmadı.
Ver şu Lord'u bakayım. Hadi bakayım. Öldün şimdi, öldün şimdi, öldün. Salma bunu, salma salma. Hadi yat bakalım. Hilda.
Buradaki kimsenin elini hak etmiyor.
Onu yakalayamayız değil mi? Şöyle ultiyle birazcık tilt edelim. Şunu ye bari. Yedi. <laughs> Abi Granger'a sanki vahşi güç mü çıkıyorlardı ya? Kritik çıkıyorlardı bir ara. Aa gitti bu. Yemedim ultisini. Silvanna yakaladı. Ben gidiyorum. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ya burada bize var ya bir Tigreal, Atlas falan olacaktı. Oho rakip 5'e 44 maça bak.
Kana susamış. Tamam.
4 ölü bitirirsiniz.
Harika oyun. Harika oyun.
Hadi bay bay. Ho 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 ho. Maç burada biter arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz nasıl buldunuz Granger'ı? Zevkli miydi izlemesi? Belki Fanny'den daha çok zevk alanlar bile olmuştur. Görüşürüz.